Değerlendirme alacağız. Bizlerle birlikte Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün olacak. Hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sağ olunuz. Haftayı tamamlıyoruz artık. Bugün yine endeks sekiz binin üzerini test etti. sekiz bin on beş görüldü. Ee, BIST yüz endeksi bu haftayı nasıl geçirdi? Performansını nasıl buldunuz?
Evet, yani kısa sayılabilecek bir hafta, bir günlük e, diyelim. E, şu anda görüntüde de bakarsak e, yaklaşık yüzde üç nokta altılı bir yükseliş var. Tabii kapanışa biraz daha var. E, büyük ihtimalle pozitif bir kapanış yapacağız gibi duruyor. Hani beklenmedik bir gelişme olmazsa zaman zaman kapanışa yakın saatlerde bazen satışlar gelebiliyor ama e, nitekim e, totalde ben pozitif kapatacağımızı düşünüyorum bu haftayı. Ama tabii bu hafta bizim için önemli olan e, konu, yani daha doğrusu nokta diyelim, yani seviye olarak söylemek gereken, gereken yer e, sekiz bin seviyesi üzerinde bir kapanış e, olması gerekiyor diye düşünüyorum. E, hafta başından itibaren bakarsak burayı denedik. sekiz bin üzeri denemeler gerçekleşti. Pazartesi, salı, perşembe, bugün de dahil olmak üzere. Ama kapanışlar, işte düne kadar olan kapanışlar hep onun altına gerçekleşti. O yüzden bir miktar patinaj çekme durumu var. Bir zorlanıyor gibi gözüküyor. Kendine yeni bir hikaye arıyor olabilir, yeni bir katalizör arıyor olabilir diye düşünüyorum. Biraz yabancı yatırımcıların girişlerini yaptıktan sonra işte yavaş yavaş kısa vadede kar realizasyonu yaptıkları bir dönem içerisindeyiz. Biraz para girişinin yabancılar nezdinde zayıf kaldığı bir dönemdeyiz. E, o açıdan e, işte önümüzdeki hafta itibariyle beklentilerin biraz daha devreye gireceği bir sürece gireceğiz. Eğer bugünkü kapanış haftalık bazda sekiz bin üzerinde olursa e, önümüzdeki hafta itibariyle işte Fitch'in e, değerlendirmesi, e, işte orta vadeli programla ilgili gelişmelerin beklentiye alınması e, ve Sayın Mehmet Şimşek'in yapacağı e, toplantılar e, ile ilgili gelişmelere odaklanacağız. Eğer bunlarla ilgili gelişmeler de e, olumlu yönde sinyaller verirse Borsa İstanbul'da e, trendin yukarı yönlü olmaya devam ettiğini görebiliriz diye düşünüyorum. E, dediğim gibi yani yukarı yönlü trend devam ediyor. Yani bence orada bir bozulma henüz yok. Haziran'dan bu yana yakalanan ivme devam ediyor. Biraz zorlanma var sadece. E, beklentiler çerçevesinde bunun üzerine geçip geçmeyeceğini arayacağımız bir hafta olacak önümüzdeki hafta içinde diye düşünüyorum. Dediğim gibi sekiz bin önemli olacak burada. Üzerinde kapanış olursa iyi olur tabii diyelim.
Bankalar için ne düşünürsünüz? Bugün bankalarda da yüzde birin üzerinde alıcılı bir görünüm var. Son atılan adımlar sonrası bankalardaki yükselişler de sertleşmişti ve yedi bin beş yüz puan seviyesinin üzerinde kalmaya çalışıyor. Kısa ve orta vadede bankacılık endeksi için öngörünüz nedir?
Şimdi bankacılık endeksinde de aslında hani ana endekse paralel bir yani seyir var diyebiliriz aslında. Yani bankacılık endeksinin de yedi bin sekiz yüz otuz beşe kadar çıkıp onun üzerine geçemediği bir hafta geçirdik aslında bugün. Yani mesela dünkü kapanışa bakarsak yüzde üç nokta altılık bir düşüş olmuştu. Yani bugüne bakarsak da bugün bir miktar bunun telafi edilmeye çalışıldığını görüyoruz aslında. Yani kısa vadeli hareketli ortalamanın üzerinde hala bankacılık endeksi. Orada da aslında bir trend değişikliği yok diye düşünüyorum ben ya da görüyorum.
Ee, ana endeks için söylediğimiz şeyler burası için de geçerli aslında. Özellikle yabancı yatırımcının buraya doğru biraz daha ilgisinin artışının e, olduğunu da görmemiz gerekiyor. E, bununla ilgili gelebilecek bazı sinyaller, bazı işte emareler var. İşte Fitch'in e, özellikle görünümüyle ilgili bir, e, ülkemizin görünümüyle ilgili bir yukarı yönlü revizesi, olumlu anlamda bir revizesi ve vereceği işte ifadelerdeki mesajlarındaki ifadeler e, ne ölçüde etkileyecek? Biraz ona odaklanacağız aslında. E, o enflasyonla ilgili hedefleme şu anda işte görünen düzeyde. E, para politikasında normalleşmeye doğru giden bir yoldayız şu anda. Ve e, bu e, gidişat içerisinde iletişimin de e, güçlü tutulmaya çalışıldığını görüyoruz. Bunlar aslında beklenen olumlu gelişmeler bir nevi aslında baktığımızda. Enflasyon hala çok yüksek. Evet, işte kur korumalı mevduatla ilgili yapılan düzenlemeler var. Bunlarla ilgili bankalara bazı yükler e, binme e, eğiliminde. Ama e, bu işin bu tarafına değil de daha çok aslında ortodoks para politikasına dönüşün e, biraz daha e, fiyatlanması gerçekleşiyor diye e, düşünüyorum ki e, demin de bahsettiğim gibi eğer önümüzdeki haftada beklentiler iyi yönetilir ve sonuçlar iyi gelirse e, ve bankacılık endeksinde de yukarı hareketlerin devamını görme ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum ben. Yani kısa vadede düzeltmeler olacaktır. E, burada yedi bin üç yüz elli ile yedi bin iki yüz yedi bin iki yüz elli civarındaki destek seviyelerine biraz odaklanmamız lazım. Bunun üzerinde kalabilirse yukarı hareketin devamı gelebilir. Yani bence yedi bin üç yüz yedi bin bölgesi üzerinde tutunma devam ettiği müddetçe şu anda bankacılık endeksinde de çok sıkıntı olmadığını düşünüyorum ben.
Bu arada Akbank yirmi dokuz T L'de, Garanti Bankası'nda elli liranın üzeri var. Albaraka dört liranın üzerinde konumlandı. Q N B'de tavan oldu diyebiliriz. Kamu bankalarında da yüzde bir civarında bir yükselişin olduğunu ifade edelim. Kur korumalı mevduat hesaplarına yönelik adımları görmüştük. Bugün son rakamları da takip ettik. Haftalık bazda bir geri çekilmenin olduğunu vurgulayabiliriz. otuz dokuz nokta üç milyar T L'lik bir düşüş var. Burada atılan adımlarla birlikte bu düşüşlerin hızlanmasını bekler misiniz? Ne dersiniz?
Yani beklemek makul bence. Ee, hani zaten hani veriye yansımış olması e, işte geçen günlerde atılmış olan adımın bir yansıması aslında, sonucu burada. E, sonuçta bankalara bir hedef verildi. E, işte bu hani heterodoks politikalar uygulanırken bankalara uygulanan e, çeşitli e, yapılan uygulamalar şimdi tam tersi şekilde kur korumalı mevduattan çıkış stratejisinde e, yine bankalar üzerinden şu anda gidiyor. Ve e, özellikle tabii mevduata doğru geri dönüşün, yani T L mevduata yatırımcı yönlendirmek adına e, bankalara uygulanan yükümlülükler nedeniyle e, onları sağlamak adına tabii ki mevduat e, faizlerinde de e, adımların geldiğini görüyoruz. Şimdi tabii önümüzdeki süreç içerisinde e, bu gelişmelerin gidişatına bence bakılacaktır diye tahmin ediyorum. E, azalış olması beklenen bir durum yapılan bu uygulamalar nedeniyle. Ama bunun istenen düzeyde olup olmayacağını ya da kur korumalı mevduattan çözülen, çözülen paraların dolara tekrardan gidip gitmeyeceği, dövize gidip gitmeyeceği. Burada önemli ki son gelen birkaç veriye baktığımızda biraz o tarafa da geçişin olduğu gözlenmiş gözük duruyor.
Yani bence bunu yakından izliyor diye düşünüyorum ben para otoriterlerinin, yetkililerinin ve eğer istenen düzeyde gerçekleşmez ise çeşitli yeni yöntemlerin de devreye alınabileceğini, yani nasıl o önceki politikalarda adım adım yeni çeşitli uygulamalar ortaya konduysa bu taraftan işte dönüşe başlanan bu periyot içerisinde istenen düzeye gelinmesi amacıyla yeni önlemlerin de alındığını görebiliriz diye düşünüyorum. Yani aslında sorunuzun cevabı olarak bunu burada verebiliriz. Ee, önümüzdeki dönemde bunun artacağını görmek için, artıp artmadığını görmek için e, birkaç haftada bence izlemek gerektiğini düşünüyorum. Eğer olmazsa yeni tedbirler alınabilir. E, bu dönüş hedefi kapsamında e, bence bunu görme ihtimalimiz olabilir diye tahmin ediyorum ben.
Hafta içerisinde önümüzdeki hafta enflasyonu göreceğiz. Şimdi bankacılık endeksini konuştuk, ana endeksi konuştuk. Enflasyonun geçen ayı da yükseleceğini uzmanlar tahmin ediyor, yükseldiğini tahmin ediyor. Son Merkez Bankası P P K metnine baktığımızda sene sonu için enflasyon raporundaki en üst tepenin gerçekleşeceği öngörüleri vardı. Ki bu da yüzde altmış iki civarında bir öngörüydü. Enflasyonla ilintili olarak peki borsadaki sektörleri konuşacak olursak önümüzdeki dönemde gıda perakende sektörünün yine öne çıkmasını bekler misiniz? Ya da hangi sektörlerde biraz daha hareketlilik olmasını beklersiniz?
Tabii açıkçası e, tabii bir enflasyon gerçeğiyle yaşıyoruz, evet, e, ve ortaya konan hedeflere bakılırsa da işte Merkez Bankamızın hedefi olarak bakarsak da dediğiniz gibi yüzde elli sekiz, işte yüzde altmışlar seviyesinde bir yıl sonu enflasyonu e, beklentimiz şu anda mevcut. Bununla ilgili işte şu anda atılmış adımlarla birlikte bununla mücadeleye girişilmiş gözüküyor. Orta vadeli plan program bekleniyor. Ama tabii sonuç olarak tabii ki Türk lirasını elinde bulunduran vatandaş için tabii ki bir değer kaybı söz konusu Türk lirasını eğer bulundurmaksa eğer elinde. Bunu tabii değerini koruyabilmesi açısından, yani Türk lirasındaki değer kaybını bertaraf edebilmesi açısından tabii çeşitli yatırım araçlarına yönelme ihtiyacı hissedecek. Geçmişte de bunu gördük. Geçen yıl da gördük. Borsaya ciddi eğilimlerin olduğunu bu noktada hep bu noktada paylaştık ki net bir şekilde gördük. Ve az önce de konuşmuş olduğumuz gibi borsada şu anda trendin yukarı olmaya devam ettiği bir dönem içerisindeyiz ve ben yıl sonuna kadar bu trendin devamını bekleyen taraftayım. O yüzden de getiri arayışı kapsamında işte kur korumalı mevduattan dönüşte mevduat faizindeki yükselişin karşısında enflasyonda hala eziliyorsa para ki şu andaki görüntü mevduat faizleri bunu bu şekilde sağlıyor. O yüzden hani oradan dönüşlerde borsaya doğru bir geçiş olma ihtimalinin olduğunu düşünmekle birlikte bunun belli başlı bazı sektörlere yansımalarının da olduğunu görebiliriz. Yani bunların başında da mesela gıda sektörü dediğiniz gibi gelecek bence. Enflasyon yüksek seyretmeye devam ettiği ortamda geriden gelen fiyatlama davranışları başta olmak üzere, işte geçişkenlik başta olmak üzere maliyet anlamında bu sektörlerdeki yani finansal operasyonel performansa etki edecek. Yani bu finansal sonuçlarında bunu görmeye devam etme ihtimalimiz yüksek gözüküyor. O yüzden de gıda, gıda perakendeciliği sektörü getiri arayışı anlamında bakıldığında da aslında bir ilgi yaratabilir diye düşünüyorum hala. Bu sektörler üzerinde etkisini gösterebilir. Yani Mayıs'tan bu yana bakarsak zaten, daha sonra Haziran başından itibaren bakarsak bu sektörlerin, mesela gıda sektörünün olsun, otomotiv sektörünün olsun, hizmetler tarafındaki sektör hisselerinin olsun, önemli yükselişler kaydettiğini ve bu sektör endekslerinin de yüzde altmışın üzerinde performans gösterdiğini görüyoruz. Bundan sonraki süreç içerisinde de bence çok fazla büyük bir değişkenlik olacağını düşünmüyorum. Biraz metal sanayi sanayi sektöründe biraz kıpırdanmalar olduğunu görebiliyorum son günlerde. Bu sektörü de belki dahil edebiliriz. Yine aslında belli başlı sektörler dediğimiz hep işte gıda, gıda perakendeciliği, demir çelik sektörü olabilir. Otomotiv sektörü yine canlı kalmaya devam edebilir diye düşünüyorum ben. Ee, belki gayrimenkul sektöründe hareketlilik olabilir. Kentsel dönüşüm projelerinin hayata geçmesiyle birlikte diyebiliriz belki. Ee, bunun dışında yine belki sağlık sektöründen de bahsedebiliriz. Sigortacılık sektöründen de bahsetme ihtimalimiz olabilir bence. Telekom sektörü de yine ön planda kalmaya devam edebilir. Sanıyorum bu sektörleri izlemeye devam edeceğiz ve e, ortodoks politikalara geri dönüşün e, daha belirgin hale gelmesiyle birlikte yabancı yatırımcının da biraz daha ilgi artışı e, olmaya başlarsa önümüzdeki dönemde, ki beklentileri az önce paylaştım, e, bankacılık sektöründe de mevduat maliyetindeki artışa rağmen e, bakıldığında e, bir pozitif performans sergileme ihtimali de olabilir diye de düşünüyorum ben.
Bu arada biz sigorta bugün düşüyor. Kimyada yatay görünüm var. Sanayi yükseliyor, turizm yükseliyor. Gayrimenkul iki bin beş yüz elli beş yükseliş var. Teknoloji artıda, bankacılık endeksi de artıda, sektörleri de tekrar sesli bir şekilde ifade etmiş olalım. İlk değerlendirmenizde e, özellikle bu Fitch'in e, not raporuna yönelik de ufak da olsa temas ettiniz. Burada daha önceki haftalarda Mehmet Şimşek'in de e, not görünümüne yönelik bir paylaşımı vardı. Not arttırımı ya da görünümde bir değişme. Nasıl bir rapor beklersiniz? Yani atılan adımlarla birlikte e, not görünümünde bir değişiklik e, söz konusu olabilir mi? Ya da not artışı e, olabilir mi?
Aa, tabii daha önceki katıldığım yayınlarda da hatta sizlere de söylemiş olmam gerekiyor. Yani ben beklenti dahilimde benim bu. Ee, çok uzun zamandan beri e, bu kredi derecelendirme kuruluşlarının tabii değerlendirmelerinin ne kadar olumsuz olduğunu hep birlikte gördük. E, tabii bu uygulanan ekonomi politikası nedeniyle olduğunu hep dile getirdiler e, bu zamana kadar geçen süreç içerisinde. E, ve e, işte Merkez Bankası Başkan değişikliği sonrasında ve e, Sayın Mehmet Şimşek'in de göreve başlamasından sonraki sürece bakıldığında iki kanattan, işte Hazine Maliye Bakanlığı tarafından ve Merkez Bankası Başkanlığı tarafından e, güçlü bir iletişim kurulma çabası içerisinde e, olunduğunu da gördük hep beraber. Yani iletişim güçlü kurulması demek aslında beklentilerin, sözlü yönlendirmelerin de aslında e, dikkate alındığını, e, bunun da ne kadar etkili e, olabileceğini de e, bu noktada e, anlaşıldığını gösteriyor diye düşünüyorum tekrardan bakıldığında. E, bu çerçevede değerlendirdiğimizde işte Enflasyon hedefinin yukarı revize edilmesi ve para politikasındaki uygulamaların bu görünüme doğru geçiş yapmasıyla birlikte bakıldığında tabii şu andaki görüntüde tabii her şey şu anda sorunlar ortadan kalkmış değil ama en azından bir niyet ortaya kondu. Orta vadeli program çalışması gerçekleştiriliyor. Bununla ilgili sonuçların ne olacağını bekliyoruz. Ve orada da aslında şimdiye kadar yapılan vurguda da enflasyon hedefi ana hedef olacak. İhracata odaklı büyüme kapsamında atılacak adımlar bu noktada önemli olacak ki bunlarla ilgili önden mesajların da verildiğini hep birlikte gördük. Yani bunları aslında bir sepette toplayıp değerlendirdiğimizde yavaş yavaş kredi derecelendirme kuruluşlarının bu iletişim kurma çabası ve ortaya konan yeni hedeflerle birlikte bakıldığında bir değerlendirmeyi yapma yolunu seçeceklerini düşünüyorum ben. İlki de işte dediğiniz gibi işte Fitch'ten gelecek karar olacak. Notta bir değişiklik olmasını şimdilik beklemiyorum. Çünkü enflasyon, cari açık gibi bir, gibi bir e, hala sorunsalımız şu anda mevcut. Bunlarla ilgili hedefler ortaya konsa da şimdilik e, şu o gelişmeleri takip etmeyi sürdüreceğiz ki bence yorumlarında buna yine vurgu yapacaklardır diye düşünüyorum. Döviz rezervleri de başta olmak üzere. E, ama dediğim gibi e, en azından ortaya konan bu niyet çerçevesi içerisinde görünümde bir miktar iyileştirme yapılma ihtimalinin olduğunu ben de düşünüyorum. Beklentim de benim bu dahilde diye söyleyebilirim.
Biraz küresel tarafı da isterseniz konuşalım. Dün P C E verisini takip ettik. Hafif de olsa yükseliş var. Bugün tarım dışı istihdam verisini e, göreceğiz. Eylül ayı F E D toplantısı açısından da önemliydi. E, Ağustos ayında Jackson Hole'de Powell'ın mesajlarını gördük. E, ne dersiniz? Mevcut gelen veriler Fed'in alacağı karara yönelik nasıl sinyaller veriyor sizce? Elbette bugün takip edeceğimiz tarım dışı istihdam verisi de kıymetli. O veriye yönelik beklentinizi de merak ediyorum.
Valla açıkçası son hani faiz artırım sürecinden itibaren bakarsak son gelişmelere verisel anlamda istihdam tarafında belli başlı bazı zayıflık göstergelerinin olmaya başladığını görüyoruz. Amerika tarafında. İşte hafta başında açık iş sayısında beklentinin daha altında bir rakam geldi. İşte hafta ortası da özel sektör istihdam verisine bakarsak zayıf kaldığını görüyoruz. İşte o yüzden istihdam verisine bakarsak bugün açıklanacak olan işte yaklaşık bir saat sonra alacağız, veriyi göreceğiz. Orada da aslında bir miktar beklentide gerileme olma ihtimali var ki biraz geçici etkenlerle oluşan işte bazı sebeplerden kaynaklanan bir gerileme olması beklentisi var ama bence bunu piyasa hafta içinde gelen verilerle birlikte değerlendirecektir ve bir zayıflık olarak algılayabilir eğer böyle gelirse diye düşünüyorum. Yani yavaş yavaş ekonomik aktivitenin istihdam tarafına yansımaları başlıyormuş gibi duruyor ama diğer taraftan da işte harcamalar tarafı dün gelen veri de bir miktar güçlü geldi, beklentinin üzerinde geldi. Bunu da göz önünde bulundurmak gerektiğini düşünmekle birlikte aslında orada da şunu yorumluyorum ben. Hane halkının Amerika'da tasarruflarının Covid döneminde o artan o tasarruflarını burada çözme hedefi, herhalde çabası var, gerçekleşiyor.
E, gelinen bu ortam itibariyle bakıldığında bunun da sonuna geldiğimize de belki yorumlayabiliriz. Yani sonraki zaman zarfında yüksek faiz ortamında tüketim tarafındaki harcama eğiliminin de yavaşlamaya başladığı bir periyoda girme ihtimali olabilir diye düşünüyorum ben. E, tüm bu çerçeve içerisinde bakılırsa e, F E D yetkililerinden gelen mesajlar, işte Powell'dan gelen mesajların hepsi veri odaklı olacağız, veriye bağımlı olacağız. Eylül ayı toplantısı için kararlar e, veriye odaklı olacak ifadeni kullandıkları için de ve bu verinin de en önemlisi burada istihdam olduğu için ve zayıflık gösterdiği için de piyasalar fazla reaksiyon verdi bence. E, hafta başına itibaren bakarsak en büyük reaksiyonun altında, ons altında olduğunu gördük. E, yani bence e, bugünkü veri de zayıf gelirse piyasanın zaten beklentisi faiz artırımı olmaması yönünde Eylül ayı için. E, özellikle yani bence e, bu hareketliliğin dolar endeksinde bir miktar zayıflama yaratma ihtimali olması, ons altında da yukarı bir hareket yaratma ihtimali e, olabilir diye tahmin ediyorum. Yani kendi beklentim olarak yani Fed'in e, ya da gelen verilerin e, sonucu olarak Fed'in alacağı aksiyonla ilgili piyasa fiyatlaması e, bu yönde olur gibi ve tepkimesi bu yönde olur gibi tahmin ediyorum ben.
Çin'e de bir parantez açalım. Çünkü son dönemde Çin'den, Çin Merkez Bankası'ndan arka arkaya adımları takip ediyoruz. Yeni hamleler söz konusu. Zorunlu karşılıkları düşürdü Çin Merkez Bankası. Çin'deki genel görünüm ne anlatıyor peki?
Evet.
Bir yandan orada üretim aktivitelerini takip ediyoruz. Dünyaya yansıması, küresel ekonomilere yansıması gündemde. İşte petrol fiyatlarını Çin'e endeksli olarak değerlendiriyoruz. E, mevcut e, görünümler Çin için ne anlatıyor? Atılan adımları nasıl okumak gerekir?
Şimdi tabii atılan adımlar e, son e, gelen e, veriler eşliğinde değerlendirirsek eğer, yani küresel anlamda ekonomik aktivitenin işte çok uzun soluklu bir Covid periyodu atlatıldı. İşte orada çok ciddi teşvikler derken arkasından enflasyon patladı ve hemen akabinde bunu dizginlemek için ciddi sert faiz artım politikalarına geçildi. Çin bu süreçten daha uzun zaman sonrasında çıkmayı tercih etti ve çıktığı ortamda da işte Avrupa ekonomisi yavaşlamaktaydı. İşte Amerikan ekonomisi de tökezleme eğilimindeydi. Sonuç itibariyle bakıldığında kendi iç tüketiminden de kaynaklı belki söyleyebileceğimiz şekilde Çin ekonomisinin global anlamdaki ekonomik aktiviteyle birlikte yavaşlama eğilimine girdiğini görmüş olduk. Ve tabii bu da Çin ekonomisi anlamında, yönetimini anlamında da bakıldığında harekete geçmeye doğru itmiş gibi gözüküyor. Ve o yüzden de son gelen açıklamalar işte hem yuanın değer kaybının önüne geçilebilmesi hem de ekonomik aktiviteyi yeniden canlandırmak adına önemli destekler olarak değerlendiriyorum ben. Bir taraftan da bugün gelen işte Caixin imalat P M I verisinin de ellinin üzerinde geldi. elli birde seviyesinde geldiğini gördük. Bu veri biraz bence kafa karıştırmış olabilir ama genel itibariyle bakıldığında Çin ekonomisindeki toparlanmanın önünde biraz daha süre var gibi gözüküyor bence. Ama petrol fiyatlarından bahsettiniz az önce. Bugün yüzde birin biraz üzerinde bir yükseliş var. Dün de bir yükseliş eğilimi vardı. Bu aslında bence Çin ekonomisi için atılmış canlandırma adımlarının bir etkisi diye yorumladım ben biraz.
Genel global, global anlamdaki ekonomik görünüm çerçevesi içerisinde baktığımızda Avrupa ekonomisinin yavaşlama eğilimi göstermesi, Amerikan ekonomisinde istihdam yavaşlama işaretleri vermesi, Çin ekonomisinde bence bu noktada etkileme ihtimali var diye düşünüyorum. O açıdan bakıldığında yani petrol fiyatları üzerinden dediğiniz gibi az önce petrolden bahsettiniz, oradan devam edeyim. Yükselişlerin çok yüksek soluklu boyut, yüksek boyutlu olmayacağını, uzun soluklu olmayacağını ben biraz düşünüyorum. O yüzden seksen yedi seksen sekiz civarındaki hareketleri de orada izleyeceğiz. Bu global çerçeve içerisinde Çin ekonomisi dahilinde de diyebilirim.
Son olarak e, altını da sormak isterim. Çünkü tarım dışı istihdam verisini de konuştuk.
Hı hı.
Veri sonrasında buradaki yansımalar da nasıl olabilir diye yatırımcının bir gözü ons altında. E, yakın dönemde bin dokuz yüz doların altını görmüştü. Şu anda bin dokuz yüz kırk beş dolar seviyesinde işlemler devam ediyor. E, ons altın için de e, hem bu veri sonrası görünümler nasıl olabilir hem de kısa vadeli beklentiniz nedir?
Evet. Evet, yani yirmi bir Ağustos'ta bin dokuz yüzün altını test etti. Oradan tekrardan bir toparlanmaya başladı. Ee, işte hani demin az önce bahsettik, e, istihdam tarafındaki e, zayıf gelen veriler, işte P M I verileri gibi orada e, büyümeyi yavaşlatabilme ihtimali olan beklentiyi gösteren verilerdeki yavaşlamalar e, hep bir, bir arada bakıldığında yani Fed'in e, Eylül ayında faiz artırımı yapmayabileceğine dair e, fiyatlamayı biraz ortaya koydu. E, bunun dahilinde baktığımızda tahvil faizlerinin yüzde dört nokta üçlerden işte dörtlere doğru yaklaşma eğiliminde e, olduğunu gördük ki demin de bahsettiğim gibi veri odaklı yaklaşımda bulunacağız ifadeleri e, piyasa fiyatlamasında daha fazla hareketlilik buluyor ki en önemli veri son zamanlarda istihdam olduğu için ve burada bir dalgalanma olduğu için buna da piyasa, piyasa daha fazla tepki e, verme eğilimini seçiyor. O yüzden e, bu hafta içerisinde e, ons altının bin dokuz yüz kırklı seviyelere kadar yükseliş yaşadığını e, görüyoruz. Yani bin dokuz yüz elliye kadar yaklaşma oldu bu hafta içerisinde. E, yani burada tabii şimdi gelecek veriye bence e, bakacak yatırımcı ve biraz onu bekliyor şu anda. O yüzden de yani burada bin dokuz yüz ellinin üzerine çok fazla geçme isteği göstermeyen, bekleyişte geçen bir hava var. Ama benim kendi beklentim olarak söyleyebileceğim şey burada ons altında kısa vadeli hareketli ortalamaların da üzerinde bulunması da nedeniyle Fed'in eskisi kadar artık çok da fazla faiz artırımı yapmayacağına dair bir beklentiyle birlikte bunun erken fiyatlamasıyla birlikte bakarsak bu veri de eğer istihdamda zayıf bir veri, aynı zamanda ücretlerde de olası bir daha beklenti altı bir artış meydana gelirse ons altına bu bekleyişten sonra yukarı bir hareket yaratabilir diye tahmin ediyorum. O yüzden bin dokuz yüz elli ve yukarıda da bin dokuz yüz altmış beş seviyelerini ben takip edeceğim. Yani aşağıda da az önce bahsettiğim ortalamalar dediğimiz yerlerde bin dokuz yüz yirmi sekizde bin dokuz yüz otuz civarında bir yerde duruyor. E, açıkçası onun altına da çok fazla bir eğilim olmasını çok beklemiyorum. Çünkü dediğim gibi Fed artık eskisi kadar çok hızlı bir faiz artırımı yapmayacak ve iki bin yirmi dörde yaklaştığımız zaman, yaklaştığımız ölçüde e, bence beklenti faiz indiriminin ne zaman başlayacağına yönelik olacak diye tahmin ediyorum. Bu da ons altına yukarı yönlü hareket olarak yansıyabilir diye de düşünüyorum açıkçası.
Barış Bey, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler.